Hepinize yeni bir videoya daha merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa Bulut Çete. Bugün abimle meyve suyu kapışması çekeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben hemen size bunu anlatayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere buralardan bir renk çıkıyor. O renklerle de takım yapılıyor. Yani hangi takım daha, bu çikolatalı olanlar benim, şeftalili olanlar kardeşim. Min hangi takım daha güçlüyse o kazanıyor. Benim 3, onun 3 meyvesi var. İlk önce ben kendimkini açayım arkadaşlar. Sen de kendinkini aç. Arkadaşlar benimki, bu değil, bu değil. Şu şey yazdım bak. Şunu şu tarafa açıyoruz.
O mu?
Karıştırdım. Arkadaşlar benimki İstanbul Spor çıktı.
Benimki de İstanbul Spor çıktı.
Evet arkadaşlar 1-1. Bu ikisi gitti.
Böyle.
Şu ikisini şöyle kenara koyalım. Şimdi hemen bunları da açalım. Benimki yine İstanbul çıktı.
Benimki Fenerbahçe çıktı.
Hayır, yine İstanbul. Bir dakika.
Yoksun.
Dur bir bırak. İstanbul.
Ha, bu da İstanbul.
<laughs> İki kere İstanbul.
Hepsi İstanbul.
Hayır hayır, öyle değil. Öyle değil, bu şans. Aa, Trabzon.
Trabzon.
Oha!
<laughs> Berabere bitti o zaman.
Evet. Lan bu nasıl şans?
Kaç kaç?
3-3.
3-3. Evet arkadaşlar. Bu video
Ve bu serinin devamı için
4 like arkadaşlar.
görüşmek üzere.